Kafka'nın sevgilisi Milena Jesenska'nın en sevdiği yazar olarak mektuplarında laf arasında belirttiği yazarı hatırlıyor musunuz? Robert Louis Stevenson. Kendisini özellikle Define Adası ve Doktor Jekyll, mister Hyde adlı hikayelerinden hatırlarız. Fakat maalesef Türkçe'ye çevrilmemiş daha birçok eseri vardır İskoç yazar Robert Louis Stevenson'ın. Kendisini özellikle Define Adası ve Doktor Jekyll, mister Hyde adlı hikayelerinden hatırlarız. Fakat maalesef Türkçe'ye çevrilmemiş daha birçok eseri vardır İskoç yazar Robert Louis Stevenson'ın. bin sekiz yüz doksan yılında çok hastalandığı için Samoa adalarında Upolu diye bir yere yerleşti ve yerel dilde masallar anlatan anlamına gelen Tusitala ismini kazandı. Babası ve dedesi deniz feneri tasarlayan ve inşa eden dönemin tanınmış mühendisleriymiş. Define Adası ve Kaçırılan Çocuk gibi konusu deniz aşırı yolculuklar olan kitaplar yazan Stevenson, gerçekten de bu dünyanın dört bir yanına yolculuklar yapmış. Yani öyle her şeyi oturduğu yerden uydurmamış. Gidip görmüş, kurgulamış, yazmış. Şair ve romancılığından çok önce satış ve pazarlamacılık yaparak geçimini sağlamaya çalıştığı dönemleri olmuş ve şu acı tespiti bir gerçeklik olarak dile getirmek zorunda kalmış. Herkes bir şeyleri satarak yaşar. Kendi ifadesine göre yazdığı eserler geceleri uykusunda görünen küçük adamlara aitmiş. Nicedir rüyalarına girmelerine rağmen kitap kurgulayacak olgunluğa erişebilmeleri için onları eğitmek zorunda kalmış. Doğum gününü Annie isimli küçük bir kıza hediye etmiş. Robert Louis Stevenson sağlık sorunları nedeniyle yerleştiği Samoa'da yaşarken, adada görevli Amerikalı bir yetkilinin on iki yaşındaki kızının üzüntüsünü bir çare bulmuş. Kız çok üzgünmüş çünkü doğum günü Noel'e denk geldiği için kutlama hep arada kaynıyormuş. on dokuz Haziran bin sekiz yüz doksan bir günü, o sırada kırk bir yaşında olan Stevenson yazdığı ve şahitler huzurunda onaylattığı yasal belgeyle kendi doğum günü olan on üç Kasım'ın tüm yetki ve imtiyazlarını lezzetli yemeklerle, hediyelerle, şarkılarla, şiirlerle kutlamak üzere Annie Idea'ya devretmiş. Karşılığında talep ettiği ise kızın doğum gününü mütevazı ve insancıl şekilde değerlendirmesi ve ismine Louisa ismini eklemesiymiş. Belgede Annie bu taleplere uymazsa doğum gününün kullanım hakkının kendisinden alınacağı ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na verileceği yazıyor. Annie'nin gerçekten ismine Louisa'yı eklettiği, hayatı boyunca bu ismi de kullandığı ve on üç Kasım'ı doğum günü olarak kutladığı söylenir.
Şimdi size kitabını okumaya kalksam çok uzun sürer. Bir pasaj alıntı yapayım desem yeterince anlam taşımayabilir. Ben de şöyle bir şey deneyeceğim. Onun kitaplarından sevdiğim cümleleriyle kendi cümlelerimi karıştırıp ortaya böyle kendime özgü bir kurgu çıkarmaya çalışacağım. Bu kulağa biraz saçma gelebilir ama bir yazarın bin sekiz yüzlerde yazılmış ifadeleriyle benim günümüzde yazdıklarım arasında benzerlikler buluyorum çoğu zaman. Elbette e, bir şey okuyup benzer bir şey yazmak değil de bu, örnek vereyim mesela, e, çift kişilik hakkında düşündüklerimden oluşturduğum notlarım vardı. Ve ben Doktor Jekyll, mister Hyde'ı çok geç okudum. Evet, masalı biliyorum çocukken. Hatta filmini, çizgi filmini de izlemiştim ama roman e, farklı oluyor biliyorsunuz. E, ifadelerimizin benzerliği beni çok şaşırtmıştı. Fakat e, artık şaşıramayacağım kadar çok buna benzer şeyler yaşıyorum. E, özellikle son on beş yılda. E, bu her zaman kitap da olmuyor. Bazen de bir filmde daha önce düşündüğüm ya da yazdığım şeylere benzer replikler çıkıyor karşıma. E, anladığınız üzere bu anlattıklarım e, bu bölüme mahsus değil. Bugüne kadar anlattığım ve anlatacağım her şeye dair genel bir açıklama olarak da burada kalsın isterim. Her bölümde bunu söylemek yerine. Şimdi sizlere hazırladığım derlememi sunmam ne kadar sürer bilmiyorum. Belki iki bölüm halinde olur. Bakalım, e, dilerseniz başlayalım. Sessiz zekalar ne bir kötülüğe uğrarlar, ne de korkutulabilirler. Tıpkı şimşekli bir fırtınadaki bir saat gibi. Sadece kendi notalarında talih veya talihsizlikle devam ederler. Benim kafamın içi de çok gürültülüydü. Ve sonunda olan oldu. İkiyüzlülük içime işlemiş olsa da asla bir sahtekar değildim. Her iki yüzüm de içtendi. İçimde barındırdığım iki kişilik de tamamıyla gerçekti. Ne var ki ikili emelimin laneti altındaydım. Ve pişmanlığımın ilk evresi geride kaldığında, çok zaman şımartılıp sonradan zincirlenmiş alçak yanım, kendisine yetki verilmesi için hırlamaya başladı. İçimdeki şeytan uzun zamandır kafesindeydi. Dışarı çıktığında kükrüyordu adeta. Elimdeki yeni güç bana o kadar çekici geldi ki, sonunda onun kölesi oldum. Oynarken oyuncağını kıran bir çocuk kadar düşüncesizdim. Kafeste beslediğim kişiliğime büründüğümde, hiç kimsenin gözle görülür bir endişe hissetmeden yanıma yaklaşamadığını gözlemledim.
Sevgili anlayıcılar, burada araya girip kaydı bölüyorum. Dinlemeye kaldığınız yerden birazdan devam edeceksiniz. Bağımsız ve sponsorsuz yayınlarıma ayırdığım zaman ve emek için YouTube'un katıl butonuyla ücretli üyeliklerinizi bekliyorum. Annemin plaklarına aylık destek seçeneklerinizden bütçenize uygun olanıyla özel üye olabilirsiniz ya da süper teşekkür satın alarak bir seferlik destekte de bulunabilirsiniz. Ama YouTube katıl butonuyla üye olan anlayıcılarım farklı ayrıcalıklara sahip olacaklar. Sorularınızı podcastlerimde yanıtlamak, hatta seçtiği içerikler veya konularla yayınlarıma dahil olmak bunlardan bazıları. Annemin plaklarının ruhuna uygun konular, alıntılar, kitabınızın altını çizdiğiniz kısımlar gibi fikirlerinizle yayınlarımın oluşumuna adlarınızla birlikte anı bırakabileceksiniz. Ayrıntıları YouTube katıl butonunun altında inceleyebilirsiniz. Çalışmalarımı sürdürebilmem için göstermiş olduğunuz ilgiye yeniden yeniden teşekkür ederim. Şimdi dinlediğiniz bölümün sihrini çok da bozmadan sizi kaydın devamıyla baş başa bırakıyorum. Eksik olmayın.
Annemin plakları.
Bunun nedenini şöyle bir düşündüğümde karşılaştığımız bütün insanların iyi ile kötünün bir karışımı olmasından kaynaklandığını gördüm. İki diyorsam, bilgilerim şimdilik ancak bu kadarına yettiği için. Belki daha fazladır. İnsanoğlunun bir değil, iki benliği vardı. Ve en sonunda insanın çok çeşitli, kendi içinde bağdaşmaz ve bağımsız kişiliklerin bir araya gelmesinden başka bir şey olmadığını tahmin etme cüretinde bulundum. Kendimi güçlü bir ikili yaşamın içinde buldum. Kendimi sorumlu tuttuğum yolsuzluklar olasıdır ki birçok kimse için erdem bile sayılabilirdi. Ama ben yüksek amaçlar peşinde olduğum için bunları hastalık diyebileceğim bir utançla ayıp saydım ve başkalarından gizledim. Böylece kusurlarımın gittikçe artmasından çok, içimdeki isteklerin egemenliği beni bu duruma düşürdü. İnsanın ikiyüzlü doğasını hem ayıran hem de birleştiren o iyilik ve kötülük dünyalarını ben de birçoklarında olduğundan daha derin bir uçurumla birbirinden uzaklaştırdı. Bundan dolayı acıların en büyük kaynağı olan o çetin yaşama yasasını derin ve sürekli olarak düşünmeye başladım. İleride başkaları benim yürüdüğüm yolda yürüyecek, daha başkaları aynı dava üzerinde beni geride bile bırakacaklar. Önünde sonunda insanın birbirine benzemez, birbirini tutmaz, birbiriyle ilgisiz şeylerin bir bileşiminden başka bir şey olmadığı görülecek. Toplum karşısında bilimin derinliğine daldığım ya da bir acıyı dindirmeye çalıştığımda nasıl benliğime egemen idiysem, her türlü toplumsal kuralı ve yasayı bir yana bırakıp kendimi rezaletin kucağına attığımda da benliğime aynı derecede egemendim.
İçinde bulunduğum şartlar ne kadar garipse, içimdeki çatışmanın ikilemi de insanlık kadar eski ve sıradandı. Aşağı yukarı aynı tahrikler ve tehlike işaretleri. Baştan çıkmış ve titreyen her günahkarın bildiği şeylerdi. Birçok insan gibi ben de sonunda iyi yanımı seçtim ama ona sahip çıkamadım. Ona bağlı kalma gücünü kendimde bulamadım. Ruhum kaynıyordu. Bedenimse karşı koyamayacak kadar zayıf düşmüştü. İkinci karakterime duyduğum merakın nedeni belki de şudur diye düşünüyordum. İnsanoğlunun hayatımızın o korkunç yazgısı ve ağır yükünü sonsuza kadar omuzlarında taşımak zorunda olduğunu, bunu sırtımızdan atmaya kalktığımızda da bize daha da yabancı, daha da korkunç bir baskıyla geri dönmesi. İnsanın merakını bastırmasıyla merakını yenmesi aynı şey değildir. Vicdanımı bir kez daha hafife alma konusunda kendi benliğimde baştan çıkarıldım ve sıradan bir gizli günahkarın ayartmalarına kurban oldum en sonunda. Ah vicdan! İnsanı hiç rahat bırakmayan bir düşman. İstirahatin en büyük düşmanı huzursuz bir vicdandır. Eski günahlarından biri şans eseri kutusunda kapalı kalmış yaylı palyaço misali. Kapak açılınca gün ışığına fırlayıverir. Her şey bir gün sona erer. İnsan en büyük tedbirleri alır ama yine de en sonunda kötü yana bir anlık teslimiyetin sonucunda ruhun dengesi bozulur. Tanrı günahlarımızdan artık çok yoruldu. Tanrı nezdinde zaman aşımı diye bir şey yok ki. Evet, öyle olmalı. Eski bir günahın hayaleti, gizlenmiş bir yüz karasının kötücül uru, bellekte yitip gittikten ve kendine duyduğun sevgi, kabahati örtbas ettikten yıllar sonra, ceza ağır aksak da olsa peşinden geliyor. Aklından geçenlerden ürkerek bir süre kendi geçmişine dalarsın. Eskiden işlemiş olduğun bir günah ansızın hortlayıvermesin diye belleğinin en ıssız köşelerini yoklarsın. Ceza topallayarak gelir. Ama gelir.
Kendi payıma düşen acıyı gönül hoşluğuyla kabullendiğim zaman benden mutlusu olmayacak. Göreceğimi gördüm. Duyacağımı da duydum. Ruhum tüm bu yaşadıklarımdan hastalandı. Yok, hafiflemiyor. Çekilen azap ancak katılaşıyor. Ruhumuz katlanıyor. Kaderimin verdiği ağırlığı hafifletmek için yapabileceğiniz tek bir şey var. Sessizliğime saygı göstermek. Alışkanlıklar ruhumu avutmasa da bir vurdum duymazlık sağladı. Umarsızlığı kabullenmemi mümkün kıldı. Güzellik hala kuşaktan kuşağa geçiyordu. Ama insana yol gösteren zekadan da, yürekteki insancılıktan da artık eser kalmamıştı. Birinin yüzünün iyilikle aydınlanmasına karşılık, öbürünün suratından kötülük akıyordu. Uyumsuz kişiliklerin tıpkı birbirine tutturulmuş çalı çırpılar gibi birbirine bağlı oluşu, insanlığın lanetiydi adeta. Yerinde olsam fazla hayal kurmazdım. Korkarım son derece berbat ve sıradan bir gerçekle karşılaşacaksın. Şeytanın inançsızlığını bile yaya bırakacak bir mucize karşısında apışıp kalacaksın. Bu dünyada bu kadar insanlık dışı acı ve dehşetin bulunduğu bir yer olduğu aklımın ucundan bile geçmezdi. Şu dünyanın insanı böylesine perişan eden ıstırap ve dehşetleri barındırabileceğini hiç bilmezdim. Çok geç kaldık. Kurtarmak için de, cezalandırmak için de. Sonunda varılacak gerçek, insanın içinde zıtlıkları barındıran bir yaratık olduğudur. İyi ya da kötü dediğin, iki yüzlü birer canavardır. Ben, aşkın güçlü bir tutku olduğunu reddediyorum. Bence en büyük tutku, korkudur. Yaşamdan yoğun keyif almak istiyorsanız, tüm tatları tatmak istiyorsanız, korkuya teslim olmalısınız. Bana imrenin, ben korkan tekiyim. Şimdi hayatın canımız çektiği kadar deli oynadığımız bir sahneden ibaret olduğunu biliyoruz. Soru sormak, bir taşı harekete geçirmek gibidir.
Soru sormak konusunda çekingen davranıyorum. Çünkü sormaya başlayınca son yargı gününün havası çöküyor ortalığa. Bir soru soruyorsun, bir taş atmış oluyorsun. Sükunetle bir tepede oturuyorsun ve taş gidiyor, başkalarını harekete geçiriyor. Çok geçmeden taşlardan biri evinin arka bahçesinde oturan, kendi halinde hem de en son akla gelebilecek bir adamcağızın tepesine iniveriyor. Ailesi de dımdızlak ortada kalıyor. Yaşlı bir kuş huzurla uçarken kafasında bir taş yiyor. Çok soru sormak iyi değildir. Alacağın cevaplar sonradan başının ağrımasına neden olabilir. Bir iş ne kadar karışık görünüyorsa o kadar az soru sormak gerektiğine inanırım ben. Birinin canı burnuna gelmişse ona fazla soru sormayacaksın. Yolun kenarında istediğiniz kadar oyalanabilirsiniz. Sanki saatlerimizi çöplüğe atıp artık zamanı ve mevsimleri hatırlayamayacağımız yeni bir bin yıl gelmiş gibi. Diyecektim ki saatlerden ömür boyu vazgeçmek, sonsuza dek yaşamak anlamına gelir. Sadece açlıkla ölçülen ve uykunun çökmesiyle sona eren bir yaz gününün nasıl sonsuz bir şekilde uzun olduğunu denemeden anlayamazsınız. Ben de dedemin ve babamın lanetini yaşıyorum işte. Onlar da kendilerine karşı acımasızdı. Ama başkalarına karşı hoşgörülü olduklarını bilmeyen yoktu. Babamdan şüpheliyim gerçi. O çevresine karşı da acımasızdı. Ama ben bu aileyle ilgili şüphe defterini çoktan kapattım. Ve sobada yaktım. Arada bir külleri havada uçuşuyor işte böyle. O kadar olsun. Yaktığın şey şüphe defteri ise tam olarak yok olmamış demektir. Kan bağı olmadan da bağlar kurulabileceğini düşündüm. İlk gözümün tuttuğu kişi ilk darbeyi vurandı. Güvenin onlarca güvensiz ilişkiden sonra öğrenilebileceğini anlamıştım. Yani önce tersini yaşamak gerekiyordu. Güvensizlik yaşamadan güven saadeti hak edilmiyordu sanki. Hayattaki görevimiz başarılı olmak değil, cesaretimizi yitirmeden başarısız olmayı sürdürmektir. Sevmeden bir şey verebilirsiniz ama bir şey vermeden sevemezsiniz. Geçmişte kalan olaylarla kurmaca hikayeler arasında hiçbir fark yoktur. Bu yüzden istediğiniz kadar maziye takılın. Bir yerden sonra uyduruk bir şey mi hatırlıyorsunuz? Yoksa gerçekten yaşandı mı ayırdına varamayacaksınız. Benim teorime göre bunama belki de buna benzer bir şeydir. Acaba insan geçmişini çok fazla düşününce beyin çok fazla tekrardan bunalıyor olabilir mi?
Ergenlikte bunalım, yaşlılıkta bunama. Bunalım ve bunama laflarının birbirine benzerliğine bakar mısınız bir? İlla bir şey olacak yani. Ne ilk gençliğe girişin tadı çıkarılacak, ne de ihtiyarlamanın bilgeliğinin hazzı. Ha bir de Blue Çağ olarak da adlandırılır bu. Ben küçükken mesela Blue Jean diye bir gençlik dergisi vardı. Blue Çağ denmesinin sebebinin bu olduğunu sanırdım ben. Ama şunun ayırdına varamazdım. Blue Çağ'ına girdiğimiz için mi Blue Jean okumaya başlarız, yoksa bu dergiyi okumaya başlayınca mı Blue Çağ'ına gireriz? İşte ben böyle bir şeye takınca Blue Çağ'ında yaşanan klasik şeyleri de pek yaşayamadım. Oysa ergenlik çağındaki bunalımı atlattığını zannetmek, bankanın da gözden kaçırdığı bir borç gibiymiş. on beş yıl sonra olsa da alacak tahsil edilirmiş. Yeterli birikimin yoksa vadeye bölünürmüş. Bundandır kimimizin Blue çağını otuzlarında yaşaması. Hem güzel bir söz de vardır bilirsiniz. Hayatla güzel bir akşam yemeğinde tek fark vardır. Akşam yemeğinde tatlılar en son gelir. Soru sormak bir taşı harekete geçirmek gibidir. Belki de bu yüzden soru soramayacağımız en tehlikeli kişi, sert bir baba ya da patron değildir. Soru soracağımız en riskli kişi kendimiziz. Her şeyde kendimiziz. Bu felsefe işlerinde hep böyle oluyor değil mi? Dönüp dolaşıp iş kendine geliyor hep. Kendin, kendin, kendin. Her şeyin müsebbibi kendimiziz. Ah bu kendimiz. Evet. İnsanın kendine soru sorması başkalarına soranlardan daha fazla taşı yerinden oynatır. İhtimaller çoktur. Ya sorar sormaz yanıtı hazırdır, ya yanıtını bilmediğinizden başlar geceler boyu bir düşünce zinciri. Ya da iyi bir yalanla geçiştirirsiniz. Kendinize karşı çok fazla susamazsınız. Ama başkalarına karşı gardınız daha sağlamdır. En acımasız yalanlar çoğu zaman susarak söylenir. Sevgili anlayıcılar, bir bölümü daha tamamladınız. Bağımsız ve sponsorsuz yayınlarıma ayırdığım zaman ve emek için YouTube'un katıl butonuyla ücretli üyeliklerinizi bekliyorum. Annemin plaklarına aylık destek seçeneklerinizden bütçenize uygun olanıyla özel üye olabilirsiniz ya da süper teşekkür satın alarak bir seferlik destekte de bulunabilirsiniz. Ayrıntıları YouTube katıl butonunun altında inceleyebilirsiniz. Çalışmalarımı sürdürebilmem için göstermiş olduğunuz ilgiye yeniden yeniden teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Annemin plakları.